Muğla'yı geçtikten sonra Ula Yerkesik, Ula Kavşağı'ndan sağa doğru, Kuyucak'a doğru girdik. Yenice, Yerkesik yolundan bir süre devam ettikten sonra Yenice, oradan da Kuyucak. Kuyucak'tan Sakar virajlarının paralelinden yaklaşık rakım 850 metre civarıydı.
626'dayız şu anda.
Evet, civarıydı maksimumda. Şu anda yavaş yavaş iniyoruz.
Evet. İniyoruz.
Hava nefis. Tam sürüş ortamı. Karşıda harika bir şekilde Gökova Körfezi görülüyor.
Oo, şimdi göründü körfez çok net.
Evet. Görüntünün güzelliğine bak.
Hoppa, müthiş. Birinden çıkıyoruz, birine giriyoruz. Ve devam ediyor daha.
Evet evet. Yavaş git, hemen bir fotoğraf daha çekeceğim seni. Dur. Tabii elim bırakamadım.
Sakin sakin.
Olmadı. Heh.
Canın sağ olsun. Müthiş, müthiş.
Çok.
Birkaç hairpin daha var önümüzde.
Var var. Marmaris yoluna döndükten sonra şimdi biraz daha gidip oradan arka yoldan Seyitler, Yeşilbelde üzerinden İçmelere direkt inen bir yol olduğunu düşünüyoruz. O yoldan gideceğiz.
Çok güzel bir yolmuş burası. Ben de ilk kez geliyorum.
Soldan.
Soldan evet. Karacaoğlu.
Soldan sol sol.
Tamam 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 sen dön.
Sol. <laughs> Tabii güzel asfaltı gördü ya. Kaptır git.
Ya, asfalt çok hoş. Evet, sanırım güzel asfalt burada bitiyor. Gel.
Yeşilbelde Datça diyor bak buraya. Datça yolu burası. Eski.
Datça. Evet evet gel. Ya işte burası eski Datça yolu. Abi <laughs> eğer bilmiyorsan söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Fakat şey çok komik değil mi? Özhan soldan diyorum, sen de tamam abi diyorsun ve sağa gidiyorsun. <laughs>
O beyin o kadar şartlanmış ki ya güzel yol baksana.
Evet, evet. Evet. Ama hayır tamam diyorsun bir de, tamam mı?
Evet evet evet.
<laughs> Aa, çok iyiydi ya.
Burada bir seyir tepesi yapmışlar herhalde.
İleride bir baraj var.
Ha bu sağdaki deniz değil mi?
Ha deniz mi o? Ha Gökova Körfezi ya, pardon.
Deniz herhalde. Değil mi?
Ha, onun koylarıymış, pardon. Baraj sandım ben. Evet şu anda İçmelere doğru iniyoruz arka yoldan. Yeşilbelde üzerinden. Eski Datça yolundan ayrıldık. Orman yangınının tahribatını görebiliyoruz zaten. Kesim yapmışlar komple.
Hala da yapılıyor. Baksana toz toz kalkıyor.
Resmen bir yanık kokusu. Dağlara kadar baksana Özhan.
Evet abi ya. Demin de gördüm ben tepeye kadar yani her taraf. İşte yakıp geçiyor abi. Önünde ne varsa dağ tepe demiyor. Hakikaten yangının içinden geçiyoruz şu anda yani.
Vay anam vay. Karşı tepeye bak abi. Dağ taş yanmış ya.
Evet. İşte komple çekiyorum bunlardan belki bir bu yangın olmasaydı buradan ne güzel yeşillikler içinde bir virajlarla.
Yemyeşil tabii canım ya. Ya diyorum ya, bir daha biz ömrümüzde buranın o halini göremeyeceğiz. Yol nerede lan?
Oo. Karşısı tam simsiyah orman içi olmuş ya.
Yalnız hakikaten yanmasaymış çok güzel bir yolmuş, manzaralı.
Evet. Ay, ah. Özhan şu sağ taraf korkunç değil mi?
Evet abi, onu gösterdim. Ya ağaçların da yönü böyle gitmiş baksana. Vay vay abi ya, dehşet yani, Bodrum'dakiler gibi dehşet. Bak evlerin dibine gelmiş.
Tabii tabii.
Şimdi ne yapıyoruz? Soldan devam et diyor.
Benimki de öyle diyor.
Ha. Tabii soldan devam edeceğiz de.
Ha, Turunç yolu. Evet, o Turunç yoluymuş o taraf.
Ben bunu geçiyorum abi.
Geç geç geç. Sorduğun hata.
Hop hop, yavaş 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 yavaş.
Ben geçmiyorum.
Gel abi boş gel. Gel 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 gel.
Boş değilmiş lan, scooter varmış.
<laughs> Yani.
Abi çepeçevre yanmış ya.
Günaydın. Sabah Marmaris'ten kahvaltımızı yaptıktan sonra çıktık. Nefis çam ormanları ve güzel bir asfalttan tatlı bir serinlikle Sakarya Yokuşu'na geldik. Özhan Hocam arkamda.
Merhabalar. Hakikaten dediğim gibi yani Türkiye'nin belki de en güzel yeri. Çok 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 seviyorum burayı.
Evet.
O yüzden de hiçbir zaman sürmekten sıkılmıyorum burada.
Evet. Öyle asfalt da çok güzel burada.
Evet.
Yol da güzel.
Ha, inçik yapabilirim yani.
Sakin.
<laughs>
Evet, sakin bir trafik de var.
Bu viraj. Ya dikkat et, kamyon.
Gördüm.
Ay, sıra tek geldik ya.
Geç abi.
Oo. Şurası çok hoş. Fotoğrafta çeksene aynı zamanda.
Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Tam şurada mı? Dur abi dur, burası karışık. Çarşı karışmış.
Arızalanmış o.